Selam arkadaşlar. Sorumuzu çözelim. WhatsApp'ta paylaşmıştım ama gene de çözelim. Şimdi bu soruda çakallık şurada. Eğer yeşille başlarsan ayvayı yersin. Yeşille başlamayacağım. Önce ben maviden başlayacağım bakın. Şimdi sarıyla devam edelim. Evet, şimdi hangisini yapalım? Yeşili yapalım. Zaten yeşili yaptığımda her şey anlaşılacak. Ya bu sorudaki çakallık hep düz çizgi insanın aklına geliyor. O yüzden olmayacakmış gibi düşünüyor. Bakın hiç değmiyor. Hop. Hangisi kaldı? Gri. Biraz bakış açınızı geliştirsin diye bu soruyu sordum. Hemen ilk bakınca yani bu kesin olmaz falan diye düşünüyor insan. Ama her şeyin bir çözümü var demek ki acılar. Görüşmek üzere.